Merhaba, ben Özge Çarmıkçıoğlu. Bu videoda hamileler için küçük bir egzersiz göstermek istiyorum. Özellikle hamilelerin ilerleyen aylarında karnınız çok fazla büyüdüyse, büyüyen karnınızdan dolayı rahat nefes alamadığınızı ve nefesinizin tıkandığını hissediyorsanız birazcık nefesinizi rahatlatmak için evde bulunan yastıklarla şöyle küçük bir nefes egzersizi yapabiliriz. İstediğiniz gibi evdeki yastıklarınızı kendiniz için ayarlayın. Tam bel bölgesinin altına koyacağız bu yastıkları. Böyle biraz pofuduk büyük bir yastık olursa, koltuk yastıkları çok iyi olur tabii ki. Yavaşça kuyruk sokumunuzun altına, tam kalça hizasının sınırına yastığınızı yerleştirin. Tabii birisi size yardım edebilir bu esnada, çok iyi olur. Diğerini de tam bel bölgesinin altına doğru yerleştirin. Ve yavaşça arkaya doğru sırtınızın, belinizin altını destekleyin. Kalçanızı biraz aşağıya kaydırın. Başınızı arkaya doğru bırakırken kalçanızı biraz da aşağıya kaydırın. Tam bel bölgesinin altını kuyruk sokumundan sırtınıza kadar, boynunuzun altına kadar oval bir şekilde destekleyecek şekilde sizi, daha fazla minder de koyabilirsiniz. Minderleri yerleştirin sırtınızın altına. Elinizi başınızın arkasına koyun. Yavaşça rahat bırak kendini. Sakince nefes al ve ellerini de omuzlarının hizasında aşağıya doğru serbest bırak. Bacakların nasıl rahat ediyorsa istersen uzatabilirsin ileriye. İstersen ayak tabanlarını bas ya da istersen bağdaş kur. Nasıl rahat ediyorsan. Önemli olan şu nefes bölgesini açmak. Karnına yer aç. Kaburgalarının biraz daha açılmasına ve daha rahat nefes almana olanak sağlayacak şekilde yastıkları sırtının altına yerleştir. Kollarını yukarıya ya da yanlara doğru rahat bırak. Ve burada sakin derin nefesler al. Nefesi yavaşça burnundan al. Nefes verirken burnundan verebiliyorsan burnundan alıp vermeye devam et. Burnundan veremiyorsan yavaşça ağzından da verebilirsin nefesini. Ve ellerini karnının üzerine koyabilirsin. Kaburgalarının açıldığını hisset. Nefes alırken rahat ve derin. Ve yavaşça nefesi verirken serbest bırak kendini.
Burada rahat bir şekilde yatarken dediğim gibi ellerini başının altına koyabilirsin, arkaya uzatabilirsin, yanlara bırakabilirsin. Önemli olan sırtını ve belini yastıklarla iyice desteklemiş olman, kendini rahat hissetmen, derin derin nefes alman. Aldığın derin nefesler bebeğini de rahatlatacaktır. Kendini sakin ve iyi hissetmen, bebeğin de kendini sakin ve iyi hissetmesini sağlayacaktır. Burada sakin nefeslerle bebeğinle iletişime geçebilirsin, güzel hayaller kurabilirsin. Derin ve sakin nefes al. Bu videoyu burada durdurarak dilersen 5-6 dakika boyunca ya da ne kadar istiyorsan sakin ve derin nefes almaya ve hayal kurmaya devam edebilirsin. Yavaşça buradan kalkacağın zaman hafif yan dönerek, direkt kalkma sakın, hafif yan dönerek, bacağını da hafif yan döndürerek, ayağından ve elinden destek alarak yavaşça doğrulabilirsin. Derin bir nefes al ve çok yavaş hareket et. Yattığın yerden çok hızlı bir şekilde kalkma. Evet, özellikle ilerleyen aylarda karnın çok büyüdüğünde nefes almakta zorlanıyorsan bu şekilde tam kuyruk sokumundan sırtına, başına, boynunun altına kadar oval ve seni rahat hissettirecek şekilde yastıkları sıralayarak arkaya doğru şöyle bir açılma yaparak derin derin nefes egzersizi yapabilirsin. Günün istediğin herhangi bir saatinde 5-6 dakika bu nefes egzersizini uygulayabilirsin. Evet, videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sorularınız varsa bana aşağıda yorumlarda yazabilirsiniz. Sağlıkla ve mutlulukla kalın.